Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kağıt sabun yapacağız. Bakalım nasıl yapacak. Ben de internetten baktım. Bakalım sizin için. Ee, şimdi e, hemen bir yağlı kağıdımızı alıyoruz. Şu şekilde. Keselim biraz. Az kesiyorum. Heh. Şöyle bunu kaldırıyorum. Şimdi ben, ben az kestim. İster, siz isterseniz istediğiniz kadar kesebilirsiniz. Şimdi sıvı sabun döküyorum ama bunun için tepsi alayım. Evet arkadaşlar, bir tepsi aldım. Geldim. Şunu açsam daha mı iyi olur şu işi? Heh, bunu açayım daha iyi geldi buraya. Şimdi sıvı sabunumuzu alıp döküyoruz. Evet, sıvı sabun dökülebilsin. Tamam şimdi. Her yere döktük. Bol bol dökelim ki bol sabunlu olsun. Şimdi e, hemen çıkartayım o şeyi. Ee, ne bunun adı? Ben bunun ismini bilmiyorum. Acaba ne bunun ismi? Bir dakika hemen çıkartıyorum. Arkadaşlar. Heh, bu arkadaşlar bu sanırım yumurta sürme şeysi. Şu şekilde gözükmüyor. Şurayı göstermek için sık, sıktık yağlı kağıdın üstüne. Şimdi bunları yaydırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iyice yay, ay, yaydırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yaydırıyorsunuz iyice. Bol sıkın bence. Bol sıkarsanız bence daha iyi olabilir. Ben de internetten izledim. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum tam ama büyük ihtimalle olur yani. Evet, evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi e, bunun aynı şekilde arka tarafına da sürüyorum. Benimki yırtıldı küçük. Şu şekilde çevirelim. Aynı, aynı şekilde arka tarafına da sürüyorum. Ee, sürelim. Çok fazla sıkmışım sanırım ben bunu. Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun abla?
Yapıyorum işte bir şeyler. Hı, iyice sürdük arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu videoda sanırım gösteremeyeceğim sizlere. Bunu ayrı bir video yaparız bunun için. Şimdi bunu kurutmanız, kurutmanız gerekecekmiş ama hala sürüyorum bu arada. Neyse. Ee, bunu kurut, kurutmanız gerekecekmiş. Peteğin üstünde, kaloriferin üstüne falan e, kurutabilirsiniz. Ama eğer hızlı kurumasını istiyorsanız saç kurutma makinesiyle falan da kurutabilirsiniz. E, ya da bekleyin kurusun yani. Mantıken bence ben öyle yapacağım mesela. Bekleyeceğim. Kurursa artık, olursa. Neyse.
Bu arada ben bunu bir internetten baktım. İzlediğim videoda da şey diyordu. Yani hiç göstermiyordu. Direkt yapıyordu. Yani ol-, oluyor mu olmuyor mu ben bilmiyorum. Neyse siz denersiniz arkadaşlar. Ben de deneyeceğim zaten. Olmazsa fotoğrafını atacağım size göster. Ay fotoğrafını atacağım ne ya? Videosunu çekeceğim. Ellerim köpük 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 köpük. Neyse. Şimdi sürdük. Yeter bence bu kadar. Yoksa bu kurumayacak bence. O, bu yüzden yeter. Şimdi işte bu şekilde. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dakika nasıl? Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Çok seviyorum.